Bir buzağı doğduğu zaman yaklaşık sağrı yüksekliği yetmiş seksen santim doğduğu sıfırıncı gün ve her gün bu buzağlar canlı ağırlık olarak ve boy olarak uzuyorlar. Burada buzağlar günlük yaklaşık sıfır on altı santim her gün uzuyorlar. Bizim ülkemizde veya dünyada genelde buzağlar altmış günle doksan gün arasında sütten kesiliyor. Bu sürede hayvanın yaklaşık bir seksen doksan kilogram bir canlı ağırlığa, yani ortalama doğum ağırlığının iki iki buçuk katına çıkmasını hedefliyoruz. Sütten kesime kadar, yani sıfır iki aylık dönemde buzağlar yaklaşık altı yüz yedi yüz gram kadar bir canlı ağırlık kazanıyorlar. Ki hedefimiz iki aylık sürece, iki iki buçuk aylık sürede doğum ağırlığının en az iki katına çıkarmamız lazım. Bu bizim için altın bir standarttır. Ama sütten kesildikten sonra canlı ağırlık artış hızı artıyor tabii ki. Sütten kesimle on üçüncü ay arasında yaklaşık dokuz yüz gram bir günlük canlı ağırlık kazanmaları lazım. Bizim hedefimiz de burada. Hedef hayvan on üçüncü ayda bu hayvanı tohumlanabilecek kiloya ve boya getirebilmek. Hedef bu.